Verecek. Alina hoş geldin.
Alina!
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Biz çok iyiyiz. Sen nasılsın?
Ben de sizin bu yaptığınız güzel şey sayesinde ben de çok iyi oldum. Çok üzen bir şey beni bu açıkçası. Yani bu haberleri görünce bu çocukların yemek yiyemediğini, aç bırakıldığını ya aç bırakılmak zorunda kalındığını görünce açıkçası bir hafta önce arabamda oturup çok büyük bir ağlama krizi geçirdim. Çünkü
Ses gitti Alina.
Sesin gitti. Sesin gitti.
telefon çaldı da.
En son şey duyduk.
Bir anne.
Arabada.
Evet, köpeğim hastaydı. Onun yanına yetişmeye çalışırken haberleri izliyordum bir yandan da bir kız çocuğumuzun daha aynı şekilde yemek yiyemediğini, yemek yedirilmekten bırakıldığını duydum ve bir sinir boşalması yaşadım o sırada. Büyük şeyler oluyor ve ben şuna inanıyorum açıkçası. Sizin o yatırdığınız 10 lira gerçekten size katı katı geri dönecek. Dönecektir yani, bu gerçek bir şey. Ben çok başıma geldi böyle şeyler. Birine yardım ettiğin zaman sana başka biri başka bir taraftan yardım edecektir. O yüzden herkesten yardımlarını bekliyorum. Sizin yaptığınız bu şey de harika. Ayakta izliyordum yani az önce.
Ne mutlu.
Umarım çok güzel olur sonucu.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Vallahi.
Alina, desteğin gerçekten çok kıymetli. Sizin gibi bir de böyle genç meslektaşlarımız kendi kitlelerine de gerçekten çok güzel örnek oluyorlar. Bu kadar hani farkındalığı yüksek, yardımsever oluşunuz, sizi arkanızdan sürüklediğiniz çok büyük bir kitle var. Onlara da çok güzel örnek oluyor. İyi ki varsın. Bu kadar genç yaşında, bu kadar bilinçli olduğun için, farkındalığın bu kadar yüksek olduğu için çok teşekkür ederim. Yani hep
Duyarlılığın için çok teşekkür ederiz.
Sizler sayesinde de öğrendim.
Bizi kırmadın, geldin.
Ben teşekkür ederim. Bu kadar güzel bir şey düşündüğünüz için, çocukları düşündüğünüz için. Umarım bu gecenin sonu çok güzel biter. Umarım bu gece biter yani.
İnşallah.
Çok heyecanlıyım.
İnşallah.
Poyraz Ali de çok tatlı. Ben de mavi bir şey bulmaya çalıştım. Giydim.
İyi yap.
Ay iyi ki, iyi ki çok teşekkürler. Çok çok sağ ol. İyi ki geldin.
Dileriz sana pazartesi günü güzel bir haber veririz.
İnşallah, inşallah. Ben de kendi adıma bir destekte bulunacağım.
İnşallah.
Rakam söylemek istemiyorum ama güzel bir destekte bulunacağım ben de elimden geldiği kadar.
Tabii ki.
Ve sevenlerimden de aynı şekilde 5 lira, 10 lira, belki açık arttırmadan sevdiğiniz ünlünün sevebileceğiniz bir şeyini de alabilirsiniz yani.
Sağ ol, var ol.
Bu şekilde de ailenizden de isteyebilirsiniz. Eminim aileniz de böyle bir çocuğa yardımcı olmak ister.
Harikasın Alina. Çok teşekkürler.
Öyle sevenlerimden de güzel destekler bekliyorum yani.
Sağ ol.
Buradaysanız, görüyorsanız lütfen yazın.
Güzelim benim. Çok canım benim. Çok teşekkür ederiz Alina. Sağ ol. İyi ki katıldın. Desteğin çok
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Çok heyecanlandım.
kıymetli. Hoşça kal. Güzelim benim.
Hoşça kal. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.